Herkese merhabalar. Bu videomuzda Realme C21'i PUBG oyununda test edeceğiz. Bakalım cihazımız PUBG'de bize nasıl bir performans vaat edecek. Dilerseniz cihazımızın jiroskop ayarlarını gösterelim. Arkadaşlar, cihazımızda jiroskop desteği bulunuyor ve grafik ayarları olarak da akıcıda oynamayı düşünüyorum. Çünkü cihazın kalbindeki MediaTek'in Gaming serisi diye adlandırılan Yonga seti aslında çok yüksek bir yonga seti olmadığı için daha yüksek grafik ayarlarında oynamayı düşünmüyorum. Cihazımızda 4 GB RAM var ve 64 GB da hafıza var. İşlemcimiz 8 çekirdekli bir işlemci.
Team match, let's go.
MediaTek'in Helio G35 yonga setini kullanıyor.
First point for the red team!
Bakalım bu oyunda bize nasıl bir performans vaat edecek. Oyunumuza daldık ve jiroskopumuz açık. Jiroskopla biraz bir sıkıntı yaşıyoruz sanki. Yani sağ sol hareketleri biraz geç algılıyor, yukarı aşağı vesaire. Neyse, arkadaş bizi indirdi. Şu anda cihazımızın grafiklerini vesaire görüyorsunuz.
No mercy!
Şu girdiğimiz ayarlarda herhangi bir sıkıntı yok. Bakalım bir süre oynadıktan sonra cihazımız PUBG'de donacak mı, kasacak mı? Cihazın arka tarafında herhangi bir şekilde bir ısınma çok ciddi bir şekilde olacak mı bakalım. Şunu bir indirelim. Şunu indirdik.
Nice shot!
Şu anda 9'a 7 öndeyiz ama bakalım oyunun sonunda nasıl bir sonuç ortaya çıkacak. Şunu da indirmeye çalışacağım ama bir türlü indiremedik. Şu anda cihazımızın rengini falan görüyorsunuz.
Reloading!
Konteynerların vesaire renklerini gözlemliyorsunuz. Herhangi bir şekilde bir yırtılma vesaire söz konusu değil.
Cover me!
Bakalım ileriki süreçte bize nasıl bir performans verecek. Arkadaş şu anda bizi indirdi. Neyse, yine devam ediyoruz.
I'm out.
Şu anda karşı takım önde.
Need ammo.
Karşı takım şu anda önde. Oyunumuzu oynamaya devam ediyoruz. Arkadaşlar, şu oynadığım ayarlarda herhangi bir şekilde Realme cihazı bir sıkıntı teşkil etmedi. Ama tabii ki daha yüksek grafik ayarlarına çıkarmayı düşünmüyoruz. Çünkü cihazın kalbindeki işlemci mütevazı ve grafik kartı da, yani ekran kartı da grafik açısından mütevazı olduğu için çok da yüksek ayarlara çıkarmayı düşünmüyorum.
Reloading! Killing spree for the red team!
Cihazımızın izin verdiği ayarlar ölçüsünde yukarı doğru çıkarmayı düşünüyordum ama cihazımızın yonga seti biraz mütevazı olduğu için bu ayarların üstüne de çıkmayı düşünmüyorum açıkçası.
Cover me!
Daha da yukarı çıkmak isterseniz maalesef donma ve kasmalar baş gösterecek. Şu oynadığımız ayarlarda herhangi bir şekilde bir sıkıntı yok.
The red team is in the lead.
Sorunlar çıkmaya başladığı için biz de hani cihazımızın fazla da zorlanmasını istemiyoruz. Şu oynadığımız ayarlarda herhangi bir şekilde bir sıkıntı yok. Şöyle bir pusalım bakalım karşı taraftan oyuncu indirebilecek miyiz ama daha öncesinden arka taraftan biri gelip bizi indirdi. Şu oynadığımız ayarlar içerisinde herhangi ciddi bir şekilde bir sıkıntı teşkil edecek bir şey olmadı.
Enemy down!
Yani zaman zaman sanki bir kasmalar vesaire oluyor.
Reloading!
Şu anda cihazımızın internet gecikmesi yaklaşık 80-90'larda. Onda ciddi bir sıkıntı yok. Biliyorsunuz cihazımızın donanımı kadar internetimizin gecikmesi de önemli. Önemli bir etken. Şu ana kadar bir sıkıntı yok. Şunları bir indirebilirsek. Şu anda rakip takım bizim önümüzde habire indiriyorlar bizi.
Cover me!
Ya bir oynamamıza izin verin ya cihazın.
Kill!
Bizi indiremedik bismillah. Arkadaşlar şu anda duvarları vesaire görüyorsunuz.
Reloading!
Herhangi bir şekilde sesle görüntüde ayrı gelme ya da kasma donma şu ayarlarda yok ama şu oynadığımız ayarlar zaten giriş seviyesi ayarlar. Yani bunun daha da altında PUBG'de oynayabilecek ayar yok.
Cover me!
Bir türlü istediğimizi yapamadık neyse. Sanki zaman zaman çok da az olsa bir kasma oluyor gibi ama
Be careful! You're losing the game.
The red team is about to win!
tabii çok da yani yüksek ayarlar değil, en düşük ayarlarda oynuyoruz şu anda. Realme C21'in PUBG performansı genel itibariyle bu şekilde. Cihaz giriş ayarlarına herhangi bir şekilde bir sıkıntı vesaire söz konusu yapmıyor ama zaman zaman sanki çok ufak da olsa bir donmalar söz konusu oluyor gibi. Giriş ayarlarda bu ayarlarda oynayabiliyorsunuz. Yani en giriş ayarlarda PUBG oynayabilir miyim diye soracak olursanız oynayabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Videomuzun ve kanalımızın size bir şeyler kattığını düşünüyorsanız kanalımıza abone olarak ve videolarımıza like atarak bize destek olabilirsiniz.
Half of the match is over.